Evet, yayındayız. Ben Profesör Doktor Tuğrul Erbaydar, halk sağlığı öğretim üyesiyim. Son günlerde M çiçeği hastalığı ile ilgili yeni endişeler, yeni bilgiler, yeni spekülasyonlar ve korkular gündemde. Bunlarla ilgili bir takım bilgileri sizler için burada derlemeye çalıştım. Ben M çiçeği virüsüne bağlı ateşli, döküntülü, lenf bezlerinde şişmelerle seyreden bulaşıcı bir hastalık. Ağır olabiliyor, nadir de olsa öldürücü de olabiliyor ve son zamanlarda bir yayılım potansiyeli gösteriyor. Bu nedenle de Dünya Sağlık Örgütü küresel acil durum ilan etti. Bunun anlamını, nereden buraya geldiğimizi ve bugün neler yapılması gerektiğini konuşmak istiyorum. Bu hastalığın virüsü daha önceden bildiğimiz çiçek hastalığıyla akraba. Bizim ozanımız Aşık Veysel'in gözlerinin görmemesine sebep olan hastalık çiçek hastalığı ve uzun yıllar sürdürülen mücadeleyle, aşıyla dünyada tamamen kökü kazınmış bir hastalıktı. Şimdi onun hayvanlardaki bir versiyonunun yeniden insanlarda hastalık yapabilir ve insandan insana geçebilir olduğu bir varyasyonuyla, bir mutantıyla karşı karşıyayız. Bu ilk kez bin dokuz yüz elli sekizde Danimarka'da maymunlarda, deney hayvanlarında saptanmış. O yüzden maymun çiçeği hastalığı denmiş. Ancak artık ayrımcı yorumlara yol açtığı için buna M çiçeği hastalığı diyoruz kısaca. bin dokuz yüz yetmişten itibaren ilk insan olguları görülmeye başlanıyor. iki bin ondan itibaren de Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde artık daha fazla miktarda vakalar ortaya çıkmaya başlıyor. Ancak bu aşamada sadece hayvanlardan insana bulaşan, insandan insana nadiren bulaşan bir hastalık iken iki bin yirmilerden itibaren insandan insana bulaşma özelliği artıyor ve iki bin yirmi iki ilk artış hızlı salgın dönemini yaşadığımız yıl oluyor. Bütün kıtalarda, bütün ülkelerde, Türkiye'de dahil olmak üzere bu dönemde M çiçeği hastalarıyla karşılaşıyoruz ve Dünya Sağlık Örgütü burada bu aşamada küresel acil durum ilan ediyor. Daha sonra iki bin yirmi üçte durum kısmen kontrol altına alındığında bu acil durum ilanı ortadan kalkıyor. Ancak şimdi iki bin yirmi dörtte bu kez yeni bir varyantla birlikte farklı bir yayılım potansiyeli ortaya çıkmakla Dünya Sağlık Örgütü yeniden küresel acil durum ilan etti geçtiğimiz ay içerisinde. Ne oldu, neden oldu ve bundan sonra bizi neler bekliyor? Buna bakmadan önce ben kısaca şunu vurgulamak istiyorum. Biz artık sık sık değişen sıklıklarda yeni bulaşıcı hastalıklarla ve var olan bulaşıcı hastalıkların yeni formlarıyla karşılaşacağız. Beklenmedik olanı artık bizim sürekli bekliyor olmamız gerekiyor. Bunun tabii çok sebepleri var.
En başta iklim değişikliği, biyoçeşitliliğin azalması, çevresel yıkım, endüstriyel tarım, endüstriyel hayvancılık, uluslararası gıda ve hayvan ticareti, nüfus hareketleri, nüfus yoğunluğu ve sağlık hizmetlerinin, temel yaşam koşullarının yetersiz olduğu toplum kesimleri, ağır yoksulluk, pek çok faktör bir araya geliyor ve artık biz sürekli yeni hastalıklarla karşılaşıyoruz. Tabii bu arada virüslerin, bakterilerin evrim süreçlerini de bu değişikliklerle birlikte görmemiz lazım. Küresel olarak biz bu değişimleri yaşarken virüsler ve bakteriler de sürekli bir evrim geçirerek, yeni varyantlar ortaya çıkararak kendi yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bunu evrimsel olarak anlamadığımız ve küresel koşullarla bunu yorumlayamadığımız, değerlendiremediğimiz durumda her yeni durum bizim için bir sürpriz, bir felaket senaryosu, bir beklenmedik durum gibi görünüyor. Oysa süreç aslında bizim yeryüzünde pek çok canlıyla birlikte yaşıyor olmamızın bir sonucu. Şimdi bu salgınlar afetler gibi bizim sağlık sistemimizin çatlaklarından aslında ilerliyor ve zarar veriyor. Teknolojik yetersizlikler, kamu otoritesinin güvenilmezliği, birinci basamak sağlık hizmetlerinin yetersizliği gibi koşullar Türkiye'de özellikle salgınların daha da etkili olmasının altyapısını hazırlıyor. Dolayısıyla biz biyolojik, sosyolojik, küresel ve sağlık sistemiyle ilgili bütün bu sorunların komplike bir bütününü yaşıyoruz. Komplike bir ilişkisini yaşıyoruz. Dolayısıyla yeni salgınlara hep hazır olmak zorundayız. Ne zaman, nerede karşımıza çıkacağını önceden kestirmek çok güç. Farklı klinik tablolar, farklı yayılma şekilleriyle ama bunun hep olacağını bilmek ve sağlık sistemini ve sosyal yapıyı hazırlıklı hale getirmek zorundayız. Bununla ilgili neler yapmak gerektiğine daha sonra biraz daha değineceğim. Şimdi hastalığa dönersek, önce soy bir çıkıyor. Birinci kuşak diyelim. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren iki bin yirmi yirmi bire kadar hakim olan bu birinci soy daha çok neredeyse tamamı hayvanlardan insanlara bulaşan, yani zoonotik tabir ettiğimiz türdeki bulaşmalar. O yüzden de fazla toplumsal yayılım göstermiyor. Neredeyse tamamı Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde ve komşu bazı ülkelerde gözleniyor. Ancak soy ikinin ortaya çıkmasıyla birlikte, iki bin ikide pik yapmasıyla birlikte olayın seyri değişiyor ve bu aşamada insandan insana geçiş çok çeşitli yollarla, özellikle cinsel ilişki yoluyla da geçmesiyle birlikte birdenbire yayılım dinamikleri değişiyor. Ee, ve sonuç olarak iki bin yirmi ikiden bugüne kadar toplam yüz binin üzerinde vaka ortaya çıkıyor. otuza yakın ülkede. Türkiye'de bunlar arasında yer alıyor. Avrupa ülkeleri de mesela yirmi yedi bin beş yüz vaka toplam olarak bu süre içerisinde gözlenen. Türkiye'ye baktığımızda iki bin yirmi ikide bildirilen on iki vaka söz konusu. Tabii bütün Avrupa'da yirmi yedi bin beş yüz vaka söz konusuyken Türkiye'de on iki vaka olması yine aslında bildirimlerin ya da saptamanın yetersiz olduğunu bize net olarak gösteriyor.
Ama Türkiye'de de var. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bugün geldiğimiz noktada daha alarm veren konu soy birin, yani ilk kuşak virüsün yeni bir varyant üretmesiyle, soy bir B denilen yeni bir varyant üretmesiyle birlikte bu kez daha kolay bulaşan ve üstelik daha ağır yeni bir hastalık haline gelmesinden kaynaklanıyor. Ve bu daha kolay bulaşma özelliği hastalığın Afrika ülkelerinde daha geniş bir coğrafyaya yayılması ve ilk kez geçtiğimiz ay Afrika dışındaki ülkelerde de görülmeye başlanmasına yol açıyor. Bu soy bir B için konuşuyorum. Daha önceki kuşaklar zaten pek çok ülkede gözüküyor ama soy bir B şimdi yeni bir yayılım potansiyeli gösteriyor. Şimdi sizin de ekranda gördüğünüz Afrika haritasında özellikle Orta Afrika ülkeleri arasındaki Orta Afrika Cumhuriyeti, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Kongo Cumhuriyeti, Uganda, Burundi, Ruanda ve son olarak da Kenya'da bu bir B soyundan olan virüsün gözlenmeye başlandığı bildiriliyor ve Afrika dışında da ilk vakalar Tayland ve İsveç'te bildirildi. Dolayısıyla bunun yeni bir pandemi oluşturma riski konuşulmaya başlandı. Henüz bunun bir pandemi oluşturduğunu söylemek güç. Uluslararası bir salgın terimini kullanıyoruz. Küresel acil durum terimi ise Dünya Sağlık Örgütü'nün ülkeleri ve çeşitli sektörleri bu hastalığa karşı uluslararası kaynak aktarımlarına, teknoloji yatırımlarına, aşı geliştirme, ilaç test materyallerinin geliştirilmesi konusunda fonların artırılmasına acil bir çağrı anlamına geliyor. Küresel acil durumun anlamı bu. Dolayısıyla bunun ileride yeni özellikler kazanarak bir pandemi oluşturmasının önüne geçmek amacıyla olan bir çağrı. Bunun tabii ki ciddiye alınması gerekiyor. Şimdi nedir bu soy bir B virüsünün özellikleri bu sene iki bin yirmi dörtte salgın yapan? Bir kere yine cinsel yolla en çok bulaşıyor. Dolayısıyla yetişkinler arasında cinsel ilişkilerin toplumdan topluma değişen özelliklerine bağlı olarak farklı dinamiklerde, farklı kesimlerde yaygınlaşabiliyor. Afrika'da bambaşka, Avrupa'da tamamen farklı olmak üzere. Çocuklara ve kalabalık ortamlarda yaşayan kişilere bulaşabiliyor yine. Tabii bu arada bu soy bir B yayılımı esas alarmın sebebi olmakla birlikte önceki soy olan soy iki yayılımı da halen devam etmekte. Dolayısıyla birden fazla çeşit virüsün yayılımı söz konusu. Özellikle bir B'nin daha bulaşıcı ve ağır seyrettiğini belirtmiştim. Ölüm oranlarına bakacak olursak önceki yayılım gösteren soy iki binde iki ölüm oranına sahip ortalama. Bu ülkeden ülkeye binde bir ile yüzde dört arasında değişiyor. Ortalama binde iki. Bu yıl ortaya çıkan bir B virüsü ise ortalama yüzde üç virgül altı ölüm oranına sahip. Yani bu oldukça yüksek bir ölüm oranı. Yine ülkeden ülkeye yüzde bir ila on arasında değişiyor. Sağlık hizmetlerinin durumu, ülkedeki mevcut bağışıklık durumu, bunlar etkili oluyor ve büyük değişkenlik gösteriyor. Ama sonuç olarak bu yeni virüs öncekinin belki on beş yirmi katı daha ölümcül olarak karşımıza çıkıyor. Çocuklarda daha ağır ve ölümcül seyrediyor. H I V pozitif kişilerde daha ağır ve ölümcül seyrediyor. Cilt lezyonlarıyla doğrudan temas, vücut sıvılarıyla doğrudan temas, yakın yüz yüze uzun süreli konuşma, öpüşme gibi damlacık yoluyla bulaşma bildiriliyor. Şimdi daha önceki yaşadığımız Covid pandemisinde hava yoluyla bulaşma çok ön plandaydı. Bunda söz konusu değil. Bu kez aynı derecede patlamalı bir salgın beklemememize yol açıyor. Şu haliyle tabii ki virüslerin mutasyon geçirme, yeni varyantlar oluşturma ve yeni özellikler kazanma olasılığını unutmamak lazım. Ancak burada yine pandemi oluşturma potansiyelinin daha az olmasına sebep olan şey bunun bir D N A virüsü olması. Covid'e sebep olan virüs R N A virüsüydü ve çok daha hızlı bir şekilde mutasyon geliştirebiliyor, varyantlar oluşturabiliyordu. Bunun varyant oluşturma olasılığı daha düşük ve dolayısıyla daha hızlı bulaşmayı, daha öldürücü olmayı sağlayacak mutasyonlar biraz daha seyrek meydana gelebilir diye düşünüyoruz. Diğer yandan hava yoluyla bulaşmanın olmaması gibi bu hastalıkta daha önceden çiçek aşısı olmuş olan kişilerin kısmen bağışık oldukları da saptanmış durumda. bin dokuz yüz seksenlerden önce çiçek hastalığına karşı çok yaygın bir aşılama programı yürütülmüştü. Dolayısıyla bundan öncesinde aşılanmış olan kişilerin kısmi olarak bağışıklık gösterebildikleri saptanmış. Finlandiya'da yapılmış bir araştırma örneğin aşılanmış olan kişilerin üçte ikisinin değişen oranlarda bağışıklık gösterdiğini ortaya koyuyor. Dolayısıyla mevcut bağışıklığın toplumda belli oranda bulunması zaten virüsün yayılma hızını yavaşlatan bir etken. Aynı zamanda ağırlığını da yavaş azaltan bir etken. Bundan başka aşıları mevcut. Bu kez başından aşılara sahibiz. Çünkü daha önceki mevcut çiçek hastalığına karşı olan aşılar yeni formlarıyla bugün etkili aşılar olarak kullanıma sahip. Onaylanmış olan iki aşı var ve şu anda kullanımda. Yaygın olarak toplumda aşılama şu anda önerilmiyor çoğu yerde. Çok özel risk grupları için, özellikle de temaslılar için aşı öneriliyor. E, hasta olan veya yüksek şüphesi olan, hastalık şüphesi yüksek birisiyle temas etmiş olan kişi aşılanabiliyor. Yani temas sonrası aşılama burada çok etkili. Daha önce Covid hastalığında bu olanağa sahip değildik. Temas sonrası aşılama diye bir korunma önlemi yoktu ama bu temas sonrası aşılamayla önlenebilen bir enfeksiyon hastalığı. Ayrıca tedavi için etkili ilaçlar da var. Bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman aynı derecede patlamalı bir pandemi şu anda düşük bir, çok düşük bir olasılık olarak görünüyor. Elbette ama hastalığın uzun yıllar kıtalar arası yayılım gösterebileceği, varlığını sürdürebileceği, halk sağlığına olumsuz etkilerde bulunabileceği öngörülebilir. Pandemi oluşturmaması tabii ki son derece önemli. Bütün toplumsal yaşam üzerinde yıkıcı etkilerde bulunmaması, sağlık sistemini çökertmemesi açısından pandemi oluşturmaması son derece önemli bizler için. Bugün için tabii ki çeşitli senaryolar düşünülebilir. Yavaş yavaş kendiliğinden veya bir takım koruyucu önlemlerin yaygınlaştırılmasıyla sönümlenebilir ve çok düşük düzeyde seyreden bir hastalık olabilir. Veya diğer bazı cinsel yolla bulaşan hastalıklar gibi süreklilik kazanan, belli oranda yaygın olarak görülen bir hastalık olarak uzun yıllar kalabilir. Bunlar olasılıklar. Yapılacak şeyler: bireysel korunma. Eğer hastalığın bulunduğu bir bölgede yaşıyorsanız, eğer hastalığın bulunduğu bir bölgeden gelen kişilerle doğrudan temas durumundaysanız, vücut temasından kaçınmak ve sık el yıkamak gibi genel hijyen davranışları yine son derece önemli olacak. Aşılama, şu an için yaygın aşılama önerilmiyor ama belli durumlarda ve belli toplum grupları için, risk altındaki gruplar için önerilebilir. Tedavi mevcut. Yeni tedavi ajanları için çalışmalar var. Yeni aşılar için de sürmekte olan çalışmalar var ve hasta ya da şüpheli olan kişilerin izolasyonu, yani sağlıklı kişilerle temasının kesilmesi söz konusu. Bugünkü geçerli uygulamalar bunlar. Diğer yandan doğru davranışların, sağlıkla ilgili doğru bilgilerin yaygınlaşabilmesi için özellikle spekülatif bilgilerden, damgalayıcı bir takım bilgilerden, açıklamalardan kaçınılması gerekiyor. Her hastalık gibi M çiçeği hastalığı da belli durumda, toplumda belli kesimlerde daha fazla görülebilir. Bunu o kesimlerin damgalanması için, o kesimlere karşı bir ayrımcılık üretmek için vesile olarak kullanılmaması lazım ki basının da bu konuda çok büyük sorumluluğu var. Kullanılan dilden, kullanılan fotoğraflara, istatistiksel bilgilerin verilme biçimine kadar ayrımcı dilden kaçınılması gerekiyor. Bu hem insan hakları açısından gerekli hem de özellikle bir hastalık toplumda sadece belli gruplardaymış gibi algılanırsa bu aslında toplumdaki diğer kesimlerde sahte bir güven duygusu oluşturur. Sağlıklı, güvenli davranışların yaygınlaşmasını güçleştirir. Tıpkı H I V enfeksiyonunda olduğu gibi. Eğer H I V'in belli toplum kesimlerinde olduğu ön yargısıyla hareket ederseniz ben zaten nokta nokta değilim ki türünden düşüncelerle e, güvenli davranışlardan uzak durursunuz ve pekala bu aslında hastalığa, enfeksiyona davet çıkarmak anlamına gelir. Dolayısıyla e, damgalayıcı, dışlayıcı yaklaşımlardan kaçınılması gerekir. Türkiye'de şu anda Sağlık Bakanlığı bugüne kadar vaka görülmediğini, iki bin yirmi dört yılındaki bu yeni suşla enfekte kimse tespit edilmediğini belirtiyor. Ancak bütün duyumlarımız, birbirini doğrulayan çok sayıdaki duyumlar şu anda vakaların bulunduğu yönünde. Tabii ki bu vakaların eski suşlarla mı, yeni suşlarla mı olduğunu bilme şansımız da olmuyor. Dolayısıyla burada bizim aslında daha önce Covid pandemisi döneminde yaşadığımız bilgi eksikliği, buna dayalı güven eksikliği, buna dayalı dedikodular, buna dayalı pek çok bilgi kirliliği atmosferi için şu anda endişeliyiz. Doğru bilginin şeffaf ve zamanında yayılması, devlet tarafından, kamu otoritesi tarafından topluma doğru bilgilendirme yapılması son derece önemli. Evet, vakalar var biliyoruz ama acaba bu vakalar nerede ve hangi virüs Bağlı? Bunu bilmiyoruz. Daha önce yine Covid döneminde yaşadığımız sorun test, hızlı test kapasitemizin hep biraz ihtiyacın gerisinden gelmesi. Bugünden aslında yapılması gereken şey test kapasitemizin geliştirilmesi. Çünkü olguların erkenden tanı alması, onların izole edilmesi ve tedavisi bulaşma zincirinin kesilmesi, kırılması açısından son derece önemli. O yüzden bugünden yapılması gereken şey test kapasitemizin hızla artırılması. Aynı şekilde genetik analiz kapasitemizin artırılması gerekiyor. Bizim saptanan suşların belli oranda örnekler alınarak hangi genetik özelliklere sahip olduğunu saptamamız lazım. Bu çünkü alınacak tedbirler açısından son derece belirleyici ve yine aşı geliştirme kapasitemizi de hızla artırmamız lazım. Bunlarla ilgili adımların, çalışmaların olduğunu biliyoruz ama hangi aşamada oldukları konusunda bilgiler maalesef toplumla paylaşılmıyor. TÜBİTAK çerçevesinde Ankara'da Hıfzı Sıha Kurumu'nun yeniden oluşturulması çerçevesinde bazı çalışmalar olduğunu biliyoruz. Ancak hassasiyetle izlenmesi gereken yaklaşım bütün bu teknoloji geliştirme, araştırma geliştirme kapasitesinin, çalışmaların kamu anlayışıyla yürütülmesi gerekiyor. Bugün bu çalışmaların kamu özel işbirliği anlayışıyla yürütüleceğine dair bazı ipuçlarına rastlıyoruz. Bu bizim aslında halk sağlığı amaçları açısından, halk sağlığı politikaları açısından, salgın kontrolü, pandemi kontrolü açısından önceliklerimizi kaybetmemiz anlamına gelir. Çünkü ürün geliştirmek, ihraç etmek amacıyla, kar etmek amacıyla bir takım ürünler geliştirmekle hastalıkları kontrol etmek, toplum yararına ürünler üretmek amacıyla yapılacak araştırma geliştirme çalışmaları birbirinden farklı olacaktır kimi durumlarda. Biz önceliğin halk sağlığı yönünde olması için bu çalışmaların mutlaka tamamen kamusal çerçevede yürütülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Diğer bir konu salgınların birinci basamakta göğüslenmesi gerekiyor. Bunu bir saldırı karşısındaki kalenin dış duvarları olarak düşünebilirsiniz. Kalelerin dış duvarları iç duvarlarını bir benzetme olarak kullanacak olursam, siz dış duvarları bırakıp bütün bu saldırıyı, bulaşıcı hastalık saldırısını iç kalede göğüslemeye çalışırsanız kaybedersiniz. İç kalemiz hastanelerdir. Covid pandemisinde salgını hastanelerde göğüslemeye çalışan bir yaklaşım bize çok kaybettirdi. Birinci basamak kuruluşlarının güçlendirilmesi ve tüm sağlık sorunlarının öncelikle orada göğüslenmesi, oradan taşan, orada çözülemeyen sorunların hastanelerde ele alınması gerekiyor. Bu yaklaşım son derece önemli ve biraz önce de söylediğim gibi toplumun, ilgili kesimlerin doğru, zamanında, güvenilir bir şekilde bilgilendirilmesi gerekiyor. Bu da toplum olarak birlikte hareket etmemizi sağlayacak olan unsur. Maalesef bu üç konu, yani kamu özel ortaklığı, birinci basamağın zayıf kalması, güçlendirilmemesi ve bilgi eksikliği, bilgi gizleme, bunlar maalesef yapısal hale gelmiş sorunlar gibi gözüküyor. Bu sorunlar çözülmezse biz salgınlarla baş etmekte güçlük yaşarız. Umarım sorunu gerçekten çözmeye yönelik, salgınları gerçekten yönetmeye yönelik, algıları değil salgını yönetmeye yönelik bir yaklaşımla Bu konu ele alınır. Daha önce de belirttiğim gibi bu son olmayacak. Bundan sonra biz tekrar tekrar farklı ve kendini yenilemiş virüslerle, bakterilerle karşılaşmaya devam edeceğiz.